我现在呢，就是在土耳其科尔克纳尔屠油摔跤比赛的现场。这一赛事呢，已经举办了六百多年，而屠油摔跤呢，也是土耳其的国民运动。本期中东那些事，带您领略这一古老运动的特殊魅力。
Güreşlerin tabii kendine göre bir kuralı var. Ee, normal süre var kırk dakika baş pehlivanlık süresinde. Normal sürede e, yağlı güreşin kuralı, yani göbeği e, yukarıyı gördüğü zaman, bir taraftan bir tarafa aktarıldığı zaman künde pozisyonunda, bunlar hep yeniş pozisyonları. Paça kazık pozisyonu var, oradan çevirirsin. Bunlar e, yeniş pozisyonları. Bunları yapanlar galip sayılıyor.
Orhan Okulu onu bastırmaya çalış... Evet, evet. Ve bastırdı, olayı bitirdi. Evet. iki bin on beş baş pehlivanı.
Ya amacımız bizim bu Türkiye'de atasporumuz yağlı güreş. Çok uzun bir süreden gelen, atalarımızdan gelen bir spor. Burada tabii Kırkpınar bizim için daha Türkiye'nin olimpiyatı. Türkiye'de yani yapılan en büyük organizasyonlardan bir tanesi. Biz bir yıl boyunca, bir kış sezon boyunca buraya hazırlanıyoruz. Ya tabii ki biz bir kış boyunca yedi sekiz ay boyunca kış sezonu geçiriyoruz. Ağırlık antrenmanları ve koşu antrenmanı, haftanın altı gün antrenman yapıyoruz.
Yağlı güreş ahlak, terbiye, kültür, gelenek, örf, adet, yani bunları içinde barındıran gerçekten çok güzel bir spor. Yani ben altın kemerlerimi bu çayırdan almama rağmen, zorluklarla almama rağmen yine bu çayırlara hizmet eden insanlara hediye ettim.
Güreş dedik mi biz artık her şeyi durduruyoruz ayakta. Gece gündüz rezil mezil oluyoruz. O önemli. Yeter ki şampiyon olan ben ayakta seyredeyim güreşi, oturmam bile. Ayakta seyrederim heyecandan.
Müsabaka başladı.
Batu geliyor.